Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda klingrit conta nasıl kesilir? Bunu göstereceğim size. Herkesin evindeki malzemelerle. Bakın kalemimiz var. Makasımız var burada. Bu motor parçasına göre conta keseceğiz. Bunun izinin çıkması için bunun içindeki yağdan faydalanacağız. Ekstra bir yağ sürmemize gerek yok. Vida deliklerini açmak için de böyle bir kemer delici kullanabilirsiniz. Yoksa da bakın şöyle pimler var. Motorun içinden çıkıyor. Sabitleyici pimler. Bunları da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bunun yüzeyinden birazcık daha büyük olsun diye, kesin olsun diye biraz daha büyük bir tane klingrit contayı kesiyoruz. Bunun milimetresini kendinize göre seçip alabilirsiniz. Bizimkisi 0,5 milimlik. 1 milim değil yani. Yarım milim. Şurada da yazdığı gibi. Şimdi birazcık büyük bir klingrit contayı kestikten sonra buradaki bütün vidaları çıkartıyoruz. Düz bir yüzeye elde ettikten sonra bunun içinde bakın eski motor yağı var. Motor yağını alıyoruz. Bunun yüzeyine sürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün yüzeyine motor yağını çaldık. Pis olursa daha iyi olur. Yani eski motor yağı olursa. Çünkü pis olduğu için daha iyi lekesi çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Bu yüzeye düz bir şekilde oturtuyoruz. Arkadaşlar oturttuktan sonra böyle iyice bastırıyorsunuz. Sonra ince bir kurşun kalemle dışarıdan çiziyoruz. Bize yardımcı olması için. Evet arkadaşlar, şimdi contamızın şekli çıkmış. Şura bir de şura bir de şura tam çıkmamış. Şimdi çıkan yerleri güzelce işaretleyeceğiz. Ondan sonra keseceğiz. Oralara da bu contayı bunun üstüne koyup tekrar işaretleyip keseceğiz. Şimdi böyle şuraları işaretleyelim. Yağ gidecek çünkü. Dağılacak biraz sonra. Sonra kesmeye başlayalım. Arkadaşlar şu çıkmayan bölge için burayı bir daha yağlıyoruz. Sonra kestiğimiz bölgelerden şöyle tam uyuşacak şekilde oturtturuyoruz. Buraya elimizle bastırıyoruz. Tekrar bakın burada iz çıkıyor. Bu izi çıkarttıktan sonra içten de kesiyoruz contayı ve bitmiş oluyor. Sadece vida delikleri kalıyor. Vida deliklerini de açmayı göstereceğim zaten. Şimdi ben bunun içinde keseyim, göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar şu içinin şöyle kabasını çıkarttık. Bunu yine başka bir şeyde kullanmak üzere bu parçaları ayırıyoruz. Lazım olur bunlar. Şimdi bunun içten detaylı kesimini yapıyoruz. Sonra deliklere geçeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi iki elimi kullanarak bir taraftan sabitledim şeyi, contayı. Diğer taraftan da sabitledim yani şöyle şöyle. Tam milimetrik. Sonra ortadaki bir yere ucu böyle hafif kavisli olan bir şeyle böyle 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 vuruyorsunuz. Buranın içi göçük olduğu için vida deliğin. Bu da yumuşak bir malzeme olduğu için orada iz oluyor. Şimdi bakın burayı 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 sabitledim ben. Buraya böyle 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 vuruyorsunuz. Sonra iz çıkıyor. Bir yapayım, iz çıksın, ondan sonra da bununla kesmeyi göstereceğim size. Evet bakın arkadaşlar. Ben bu taraftan vurdum vurdum vurdum. Yani birazcık daha vursam kesilip şunun içine girecekti. Ama çok vurmadım ben. Conta incelmesin diye. Biz kapağı kapattığımız zaman sıkışmayacağız. Şimdi bakın buradaki yuvarlak şeyi şöyle yapıyoruz. Bunu bunun arasına getirip tak basıyoruz, kesiyoruz. Bu kadar basit.
Şimdi ben tamamını bitireyim ve size nasıl olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi conta bitmiştir. 10 numara oldu. Sıfır hata diyebilirim. Sıkıntı yok şu an. Contayı takarken hafif kenarlarından alt kısmında yani çok hafif böyle sıvı conta kullanabilirsiniz. Kırmızı ısıya dayanıklı olanlardan. Yani rengi fark etmiyor da ısıya dayanıklı olması lazım. Ama çok koymayın. Çok olunca sıkışıp şöyle contanın dışına çıkıyor. Bakın bu eski conta. Sonra böyle böyle kopuyor. Sonra yağ süzgecine gidiyor. Yağ süzgecini tıkıyor. Yağ süzgecinden yağ geçmediği için de motor yağsız kalıyor ve motor komple gidiyor. Bu hatayı yapmayın. Burada gördüğünüz gibi fazla sürülmüş. Aslında fazla sürülmemiş de arada hiç boşluk olmadığı için güzel sıkışmış ve kenarlara taşmış buralara sürülen conta. Buna bakalım. Sürmeyeceğim ilk önce. Eğer kaçırırsa sökeriz, tekrar yaparız. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi conta kesmeyi anlattım bugün size. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu yaz efsane videolar gelecek. Türkiye'yi yerinden sallayacağız. Belki dünya haberlerine çıkacağız ama daha bu yeteneği keşfetmedi kimse. Neyse, kendinize iyi bakın. Takipte kalın.